Ve T C D Taşımacılık Genel Müdürlükleri.
Katkılarını. Başlasın Türkiye Yüzyılı. Yarın değil, hemen şimdi.
Türkiye'nin milli treni geliyor. Türkiye'nin milli treni Adapazarı Gar'da. Birazdan Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu tarafından teslim alınacak ve T C D D Genel Müdürlüğü'ne, T C D D Taşımacılık Genel Müdürlüğü'ne verilecek. Kıymetli misafirlerimiz, Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu tören alanımıza teşrif
Sayın Bakanım, değerli misafirlerimiz, konuşmalarını gerçekleştirmek üzere TÜRASAŞ Genel Müdürü Sayın Mustafa Metin Yazar'ı huzurlarınıza davet ediyorum.
Sayın Başkan, Sayın Bakanım, değerli, kıymetli katılımcılar, hepinize hoş geldiniz diyorum. Milli Elektrikli Trenimizi inşallah şimdi T C D D Taşımacılık A Ş'ye sizin huzurlarınıza teslim etmiş olacağız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşrifleriyle bizleri onurlandıran Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu'nu huzurlarınıza davet ediyorum.
Kıymetli, kıymetli Sakaryalılar, değerli çalışma arkadaşlarım, değerli basın mensupları, bugün tüm testlerini başarıyla tamamlayarak hem ülkemizde hem de Avrupa Birliği ülkelerinde çalışabilmesi için gerekli olan T S I sertifikasına sahip olan milli elektrikli tren setlerimizi Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları taşımacılığa devrederek milletimizin hizmetine sunmanın haklı mutluluğunu ve gururunu hep birlikte yaşıyoruz. İlk yerli ve milli elektrikli tren setlerimizin teslimini yaptığımız bu önemli etkinlikte sizlerle bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Kıymetli arkadaşlarım, Türkiye'nin dört bir köşesine aynı anda kazandırdığımız dev eserlerimiz milletimizin hızlı, güvenli ve konfor ulaşımına hizmet etmek gibi Türkiye yüzyılının üzerinde yükseleceği büyük ve güçlü Türkiye'nin altyapısını da sağlamaktadır. Bakanlık olarak son yirmi bir yılda ülkemiz ulaşım ve iletişim altyapısına yaklaşık tam yüz doksan üç milyar dolarlık yatırım yaptık değerli arkadaşlar. Demir yollarında yerli ve milli teknolojileri üretmek, hat kapasitemizi geliştirmek, mevcut hatlarımızı rehabilite etmek, hizmet odaklı, akıllı ve katma değerli taşımacılık yapmak için adeta bir seferberlik başlattık. Bu dönemde demir yollarının tamamını yeniledik. Milletimizin yarım asırlık hayali hızlı tren hatlarını inşa ettik. Ankara Eskişehir, İstanbul, Ankara Konya, Konya Eskişehir, İstanbul hızlı tren hatlarıyla ülkemizi Avrupa'da altıncı, dünyada ise sekizinci hızlı tren işletmecisi ülke konumuna yükselttik. Dünyanın en önemli projelerinden biri olan Marmaray'la iki kıtayı birbirine deniz altından bağladık. iki bin yirmi iki yılı itibariyle on üç bin yüz yirmi sekiz kilometreye ulaşan toplam demiryolu uzunluğunu dün açılışını yaptığımız Ankara-Sivas hızlı tren hattının tamamlanmasıyla tam on üç bin sekiz yüz doksan altı kilometreye ulaştırmış olduk. Ve şu anda bin dört yüz altmış kilometre olan hızlı tren hat uzunluğunu da dün itibariyle tam iki bin iki yüz yirmi sekiz kilometreye ulaştırdık.
Sayın Cumhurbaşkanımızın müjdesini verdiği Ankara-İstanbul süper hızlı tren hattı sayesinde Kızılay Kadıköy arasını da seksen dakikaya düşüreceğiz değerli arkadaşlar. iki bin elli üç vizyonumuz çerçevesinde hızlı tren hattımızı tam on üç bin dört yüz kilometreye, demiryolu toplam uzunluğumuzu da yirmi sekiz bin altı yüz kilometreye ulaştırmayı planladık, hedefledik ve yatırımlarımıza başladık. Türkiye'yi dünyanın lider ekonomileri arasında yükseltecek, milletimizin hak ettiği dev projelerimizi devlet aklıyla planlıyoruz, inşa ediyoruz ve dünyanın da hizmetine sunuyoruz. Bizim için durmak yok. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizi dünyanın gelişmiş ön ekonomisi arasında hak ettiği yere yerleştirecek, Türkiye'ye ulaştırma ve iletişim alanında çağ atlatan nice dev eserlere imza atmaya hep birlikte devam edeceğiz. Bu yirmi bir yıllık bir istikrar yolculuğudur değerli arkadaşlar. Yeni hayaller kurmaktan ve milletimiz için çalışmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Aziz milletimiz bize her zaman güvendi. Biz de bu güvenden aldığımız güçle milletimize umut olmaya her zaman devam edeceğiz. Kıymetli arkadaşlarım, demiryollarında gerçekleştirilen tüm bu başarıları yine aynı dönemde gelişen yerli ve milli demiryolu endüstrisiyle adeta taçlandırdık. TÜRASAŞ, eski adıyla TÜVASAŞ, Adapazarı, Eskişehir, Sivas, ülkemizin ihtiyaçlarını karşıladığı gibi yabancı ülkelerin ihtiyaçlarına cevap verebilecek kapasiteyle bugün bir dünya markası olmuştur. Orta Doğu'nun en büyük raylı sistem araç üreticisi haline geldik. Bunun da en büyük payı TÜVASAŞ ve TÜRASAŞ'tadır değerli arkadaşlar. Ülkemizde ve Avrupa Birliği ülkelerinde çalışabilmesi için gerekli olan T S I sertifikasına sahip olan milli elektrikli tren setlerimiz de bugün itibariyle tarihe geçiyor. Hemen arkamızda görüyorsunuz. Milli demiryolu endüstrimizin ne kadar büyük bir gelişim gösterdiğinin en büyük kanıtı arkamızda değerli arkadaşlar. Milli elektrikli tren setlerimizin işletme hızı yüz altmış kilometre. Tasarım hızı da yüz yetmiş altı kilometredir. İşletme ihtiyaçlarına göre bölgesel veya şehirler arası çalıştırmak üzere üçlü, dörtlü, beşli ve altılı araç konfigürasyonuna sahip beşli araçlı konfigürasyonunda yolcu kapasitesi de üç yüz yirmi dört kişidir.
Bunun yanında yolcular için seyahat esnasında rahatlıkla kullanabilecekleri Wi-Fi erişimi, yolcuların yiyecek ve içecek ihtiyaçlarını kolaylıkla karşılayabilecekleri mutfak bölümü ve yiyecek içecek otomatları da trenlerimizin içerisinde bulunmaktadır. Ayrıca bu araçlarda engelli yolcular için de iki adet yolcu bölmesi ve tekerlekli sandalyeleriyle platformdan araca ve araçtan platforma indirilip bindirilmesini sağlayan engelli biniş sistemi ve bebek bakım odası da trenlerimizde mevcuttur. Şu ana kadar iki adet prototip ve bir seri olmak üzere toplamda üç set üretilen milli elektrikli tren setlerinden iki bin yirmi dört yılına kadar dört set, iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar on beş set olmak üzere yirmi iki set üreterek yolcu taşımacılığının önemli bir ihtiyacını karşılayacağız. iki bin otuz yılına kadar da tren setlerinin sayısını elli altı sete tamamlayacağız. Adapazarı'na Türkiye hayırlı uğurlu olsun. Çok kıymetli arkadaşlarım, Milli elektrikli trenimizin proje geliştirme aşamalarındaki bilgi birikimini kullanarak aynı araç platformunu işletme hızı iki yüz yirmi beş kilometre olan milli hızlı tren tasarım çalışmalarımız da süratli bir şekilde devam ediyor. İnşallah milli hızlı trenimiz araç gövde imalatına da iki bin yirmi üç yılında başlıyoruz. Gururla belirtmek istiyoruz ki ülkemiz artık hızlı tren ve yüksek hızlı trenlerini kendisi üretebilecek duruma gelmiştir. Ülkemizin eşsiz coğrafi konumundan yararlanarak lojistikte küresel ve bölgesel bir merkez haline gelmek, Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonu ışığında karayolu, demiryolu, deniz yolu, hava yolu ve haberleşme ağımızı ekonomik, etkin, verimli, emniyetli, çevreye duyarlı ve afetlere dirençli şekilde daha da geliştirmek temel önceliğimizdir. Bugün Türkiye her türlü zorluğu aşabilecek güçtedir. Biz de bundan aldığımız güven ve ilhamla yürüttüğümüz çalışmalarla geleceğe yol açıyoruz. Üretime yol açıyoruz. İstihdama yol açıyoruz. Refaha yol açıyoruz. Kalkınmaya yol açıyoruz. Türkiye'nin yolunu açıyoruz. Değerli arkadaşlarım, Yenilikçiliği kendine düstur edinen ve gelişime açık olarak farklılığı yakalayan ülkelerin aşamayacağı sınır, açamayacağı kapı da yoktur. Sayın Cumhurbaşkanımızın sıklıkla vurguladığı hayal etmek, büyük düşünmek ve adım atmak, bütün mesele de budur. Tüm ulaşım hizmetlerini kat be kat artıran politikalar ve faaliyetlerle dünyada en hızlı gelişim gösteren ülkelerden birisi haline geldik. Önümüzdeki otuz yılın yatırımlarını da bir bir planladık. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı Türkiye Yüzyılı vizyonunun yatırımlarımızla hayata geçirmek için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Sektörün önünü açmak için attığımız bu adımları bundan sonra da hızlandırarak artıracağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde hep birlikte daha güzel hizmetlere bütün Sakaryalı kardeşlerimizle birlikte atacağız. on dört Mayıs'ta hem Cumhurbaşkanımızı hem de meclisteki vekillerimizle birlikte Cumhur İttifakı'nı seçeceğiz. Bugüne kadar yakaladığımız bu istikrarın ve yatırımların devamı için bizim yola Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ile devam etmemiz şarttır. Aziz milletimizin destekleri ve dualarıyla birlikte son yirmi bir yılda Cumhuriyet tarihinde yapılan yatırımları kat be kat fazlasını yaptık. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yılların ihmaline son verirken Türkiye'yi geleceğe taşıyan, çağ atlatan projelere imza attık. Türkiye'ye adanmış bu yolculuğumuzu on dört Mayıs sonrasında da onun liderliğinde Türkiye sevdasıyla ülkemizin her karışı için aynı azim ve kararlılıkla daha fazlasını yapmak için sürdürmeye devam edeceğiz. Ülkemizin geleceğini aydınlatmayı da en hızlı ve en doğru biçimde sürdüreceğiz. Başladığımız projeleri planlamamıza uygun biçimde birer birer milletimize sunacağız. İnsanımızın ihtiyaçlarına cevap veren, hızlı, emniyetli ve konforlu ulaşım ağını tesis edene kadar da durmayacağız. Doğru adımlarla yola hep birlikte devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle ilk yerli ve milli elektrikli tren setimizi ülkemize kazandıran, bu işten alnının akıyla çıkan TÜRASAŞ ailesine, özellikle Sakarya fabrikamızdaki çalışanlarımıza, işçimize, mühendisimize gönülden tebrik ediyorum.
Bugünkü bu başarımız gelecekteki çok daha büyük işlerin habercisidir değerli arkadaşlar. Biz bu fabrikalara önümüzdeki yıllarda sığmayacağız. Daha fazla çalışma arkadaşımızla daha fazla üreteceğiz. Dünyanın en önemli markası TÜRASAŞ olacaktır. Raylı sistem dendiğinde TÜRASAŞ bütün dünyada herkesin aklına gelecektir. Milli elektrikli trenimizin başta Türkiye Cumhuriyeti Devlet Taşımacılık A Ş ailesi olmak üzere tüm milletimiz adına hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu güzide projemizde emek harcayan bütün kardeşlerime yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın. Yine en güzel projelerde, en yüksek teknoloji projelerde tekrar buluşmak dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın. Evet değerli arkadaşlar, son yirmi bir yılda olduğu gibi hala ve bundan sonra da olacaktır. Türkiye'de eser ve hizmet fırtınası estirmeye devam ediyoruz. Dün Ankara-Sivas hızlı tren hattımızı açtık. Yani dört yüz beş kilometre hızlılığında yüksek hızlı trenden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Kolay iş değil. Bakın on üç bin dört yüz kilometrelik hızlı tren hedefimizden bahsediyoruz. Bugün on üç bin sekiz yüz doksan kilometre uzunluğundaki demir yollarımızdan bahsediyoruz. İnşallah bu hizmetler artarak devam edecek. Tabii on dört Mayıs'ta milletimizin bize vereceği güç, sizlerin desteğiyle daha büyük işleri daha hızlı yapmak için hedeflerimiz artacak ve sorumluluklarımız artacak. Bunun için hakikaten on dört Mayıs Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği için önemli bir tarihtir. İnşallah bütün milletimizin büyük desteğiyle büyük işler yapmaya devam edeceğiz. Adeta hayalleri gerçeğe dönüştürmeye devam edeceğiz. Bugünkü trenimizin özellikle çok önemlidir. Türkiye Cumhuriyeti demiryolları tarihi içinde bugün çok önemlidir. Çünkü ilk defa yerli milli bir trenimizi raylara sunuyoruz. Ve ilk defa Türkiye TÜRASAŞ sertifikalı bir ürünümüzü piyasaya sürüyoruz. Bu ürünümüz hem Türkiye Cumhuriyeti demiryollarında hareket edecek hem de bütün dünya pazarlarında artık boy göstermeye başlayacak. Bugün yüz altmış kilometre hıza sahip, yarın iki yüz yirmi beş kilometreyi üreteceğiz. Ve hakikaten demiryolu araçlarında ve bunun ekipmanlarında Türkiye'mizin yerli milli gelmiş olduğu görünümü gösteren bugünkü çok önemli tarihi bir dönüm noktasıdır. İnşallah bu hizmetlerimiz, ürünlerimiz artmaya devam edecek. Milli elektrikli trenimizin ülkemize, Sakarya'ya, bütün demiryolu camiasına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ya Allah, Bismillah.